Evet arkadaşlar selam. Şimdi birkaç günlük bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Ne yaparım bilmiyorum. Kütüphaneye geldim. Şimdi gidip çalışmamız lazım artık. Biraz çalışacağız yani. Ben ne çalışacağım bilmiyorum inanın. Hiç sıfır bilgiyle.
Matematikten devam benim için.
Yani o matematikten o YKS kasıyor da ben ne yapıyorum? <laughs> Okulum da açılmadı ya. Takılıyorum öyle boş boş. Hadi. Neyse hadi gidelim artık. Ceylin.
Merhaba arkadaşlar.
Işık çok güzel de. Şimdi molaya çıktık. Bir şeyler yiyeceğiz. Ben kendime yulaf lapası yaptım. Evet arkadaşlar ölmüş. Bak kanka ölüm gerçekleştirmiş biraz önce. Hepsi bir yere kaymış. Bir de normalde yarım şeftali falan doğruyorum da şimdi bütün şeftaliyi doğradım. Birazcık daha meyve ağırlıklı olsun diye. Öyle.
Geceden kalma mı yaptın?
Ölmüş. Yok sabah yaptım. Tamam. Arkadaşlar selam. Neyse şimdi biz kütüphaneden çıktık Ceylin'le. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Migros'ta suşi varmış galiba. Ceylin öyle dedi ama ne kadar doğru ne kadar yanlış inanın bilmiyoruz. Yani bu gideceğimiz Migros'ta var mı onu da bilmiyoruz. Bir cesaretle çıktık.
Migros arıyoruz.
Bir de kütüphanede de <laughs> yani bir de kütüphane şimdi geri dönüşümüz de olmuyor.
Kütüphaneden. Sığır ve kör.
O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım bulabiliriz. Gidiyoruz şimdi. Yürüyelim. Gidiyoruz. Aç aşkım. Bulduk arkadaşlar. Şimdi alacağız. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü şimdi deneyeceğiz. Biz biraz geç kaldık galiba böyle şeyleri denemeye, değil mi?
Ama işte beraber deniyoruz.
<laughs> Nasip birbirimizeymiş.
Demek ki aynen.
Biraz cringe gibi konuşabiliriz arkadaşlar ama çok gergoyum. Küçük olanlardan bir tane var.
Hı hı. Bir de soya sosu var, wasabi var.
Okey. Wasabisi de varmış aynen. İlk sen deneyeceksin.
Tamam bu arada ben açayım.
Çünkü ben çok uzağım bu konuya. Isırsak mı direkt mi atacağım?
Aa, güzel kokuyor. Çek çek.
Güzel mi?
Hı, gerçekten çok güzel. Ama soya sosu çok tuzlu.
Beğendi. Bu beğendiği için <laughs> bunu deneyeceğim şimdi arkadaşlar.
Biraz şiddetli burayı neyse.
Önemli değil yani.
Çok okey bence. Çünkü içinde mayonez falan da var galiba son balığının.
Isıracağım mı?
Hı hı. Kanka hadi.
<laughs> Kanka çok korkuyorum.
Pişmiş ya, hiç şey değil. Farklı bir tat değil bence o kadar. Bence iyi.
Çok güzel.
Değil mi? Aa, somona bakın.
Düşmesin.
Aa, bu da pil.
Somon çiğ değil değil mi? Kesin işte. Ay bu biraz önce yediğimiz çok güzeldi.
Somon çok balık tarzı kokuyor.
Balık zaten ya. <laughs> O yüzdendir.
Somon balığı. Somon çok benlik değil. Normal balık yerim daha mantıklı.
Benlik hiç mantıklı değildir de bu.
Onun
<laughs> Kanka normal mi yedin?
kanka ölüyorum.
Kanka su iç. Ne oldu?
Çok ağzıma attım saniyesinde bir alev geldi.
Biz böyle <laughs> elimizle.
Masa çok kötü. Şuna deneyelim mi?
Balığı ben balık olduğunu düşünmezsem güzel. Ben balık çok sevmiyorum ama
Ben çok okey ya. Soyalı.
o nasıl? O da güzel olsun da güzel bitirelim bari.
Güzel.
Şimdi yediğin güzel mi?
Zaten çok çeşitleri var ya ama en iyisi ton balıklı olandı.
İlk baştaki.
Aynen o ton balıklı kanka.
Okey. Güzel.
Öyle yani ben beğendim. Hani bir kerelik olarak deneyebilirsiniz arkadaşlarınızla.
Ya sürekli yer miyim? O baştakini eğer bir yere gidersem baştakinden sipariş edebilirim.
Aramam. Evet. Evet.
Onun harici ı-ı. Neyse. Sonuç olarak beklediğimizden iyiydi bence kesinlikle.
Evet bu arada.
Ve fiyatı da bu arada 160 liraydı. Biz bölüştük. Öyle bence okey. Denemelik için güzel yani.
Evet.
Sürekli yenilir mi? Yenilmez tabii ki ama bilmiyorum. Arada bir yenilir. Öyle güzeldi. Memnunum bu yüzden.
Yedik yani.
Çünkü çok kötü bekliyordum. Şimdi biraz takılacağız. Ondan sonra eve geçeriz büyük ihtimal. Okey, bye. Günaydın. Işığı ayarlayamadım pek ama sorun yok herhalde. Günaydın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bugün pikniğe gidiyoruz. Bu sorun olan kısım değil. Şimdi şöyle, ben birkaç hafta önce falan yurda gittim. O yüzden de hani yurda yerleşirim, yurtta kalırım bir süre diye düşündüm. Gittim. Bütün eşyalarımı götürdüm. Bu konuda hemfikir miyiz? Çoğunu götürdüm. Yani %90'ını götürdüm. Şimdi bunun üzerine şalım yok. Yani evde bir beyaz şalım var. Ama beyazı da Beyaz değil sanki. Böyle hani sarımsı bir beyaz. Tam böyle beyaz değil. O yüzden biraz aklımda kaldı. Çünkü body ile asla olmuyor. Mor şalda Allah'tan mor şal var en azından ama bilmiyorum moru mu takacağım. Çünkü ojelerim de mor. Bu arada bir oje sürüyorum. Ben bilmiyorum. Asla bilmiyorum. O yüzden bu daha mantıklı. Yani beyazdansa kesinlikle bu daha mantıklı diye düşündüm. Dediğim gibi bütün şallarımı falan götürmüşüm. Zaten bir iki günlüğüne gelmiştim. Ama şimdi birazcık okul açılana kadar kalmayı düşünüyorum evde. O yüzden kaldım böyle. Biraz sıkıntı oldu. Gerçekten şalım yok. Bir bu var. Siyah var. Ve kıyafet olarak da gerçekten bunu giymek istiyorum. Çünkü gerçekten başka kıyafetim de yok. Hani bir tane pantolonum var mesela. Yani biraz sıkıntılı bir süreç. Hiçbir fikrim yok. Elbisemi giymek istiyorum sadece. Bunun farkındayım. Şimdi abartmadan böyle çok tatlı hafif bir makyaj yapacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar güneş kremi süreceğim. Şimdi Flormar'ın kapatıcısını uygulayacağım. Ya ben makyaj videosu çok çekmeyi sevmiyorum. Çünkü makyajı böyle video çekecek kadar becerebildiğimi düşünmüyorum. Sadece hani kendi halimde güzelce makyaj yapabiliyorum. Yani bilmiyorum. O yüzden ben yapıp geleceğim. <laughs> Bay bay. Makyajım böyle oldu. Ben yeni yeni çözüyorum bu arada bu işleri. Yani birkaç aydır. O yüzden bence güzel oldu ya. Gözüm kör oldu tabii. Yanıma sadece gloss alıyorum. Odayı toplamam gerekiyor. Akşam da odayı toplayalım. Evden çıkarken herkesle kavga edildi mi aşkolar? Ha? Edildi mi? Araba değiştirdik. Çok güzel çıkıyorum. Şöyle yatayım. Biraz böyle yatayım. Çok sıcak ama hava. Böyle. Aşırı güzel gözüküyor. Tekle. Tekle ya. Tekle. Of, bu ne ya? Erkek misin sen ya?
Buz lan buz.
Soğuk baklavayı teklemeyen erkek erkek midir? Lo.
Lan buz buz. <laughs> Nedir lo?
Bizim diyet çöpte. Benimki yani. Seninki. <laughs> Benimki değil. <laughs> Onda öyle bir şey yok. Onda öyle bir talimat gelmedi. Evet.
Daha güncellemem gelmedi.
Aynen. Dayı piknik nasıl olur?
Piknik aileyle yapılan, birinci derecede ailelerle yapılan pikniktir. Öyle sağda solda arkadaşlarla, el alemlerle gidip yapılan piknik piknik değildir.
Aynen.
Tamam mı?
Kesinlikle katılıyorum. Alkış.
Sevgili güzel aile.
Onun bir üstü de manitayla yapılan piknik değil mi dayıcım?
Aynen.
Onlara
Aynen.
Onun bir üstü manitayla.
Buna at bana.
Tamam.
<laughs> Bunun bir üstü manitayla yapılan.
<laughs> Hanımcı erkek konuştu.
Abi bütün kuzenlerimi topladım.
O kadar kısayım ki fotoğraflarda falan bile gözükmüyorum.
1, 2, 3. Allah aşağı düşüyordum.
Kuzenlerini toplamışsın bu sefer.
<laughs> 3 tane kuzenim var. <laughs> Öyle. Şimdi gidiyoruz, yürüyoruz biraz. Arkadaşlar şu an biraz kaybolduk. Yani gerçekten gidiyoruz. Umarım bir yere çıkarız. Şimdi sen beni çek. Ben biraz ormanı göstereyim. Evet, hadi gelin gidelim. Orman için şey, pembe başlıklı kız kombini. <laughs> Pembe başlıklı kız. Öyle gezintiye çıkmıştık. Sonra dedik böyle içleri aralara falan girelim dedik. Sonra bulamadık.
Bak şurada şey yapıyorlar.
Aşık mı oldu?
Yok lan değil. Öyle diyorum ya. Sen niye yanlış anlıyorsun?
Böyle arkadaşlar.
Abla öyle bir yaptım ki. Top işine.
Oha lan çok iyi çıkıyor.
Abla poz ver. Güzel bir gündü. Beğenmediğim kısım ablamın burada olması. Teşekkür ederim.